on beş tatilde e, yine konteyner kentlerde kalan gençlerimize, on on dört yaş arasındaki gençlerimize bir futbol turnuvası tertipledik. E, on altı takım e, belirledik, on altı konteyner kentten. Bu çalışmamız e, ayrıyeten on beş tatilden sonra da devam edecek. Bunu şu anda turnuva olarak düzenledik. E, çocuklarımızı bir an olsun o yaşamış oldukları üzücü, o, o sıkıntılı stresten, travmadan uzaklaştırma hedefindeyiz. E, çalışmalarımız devam edecektir efendim.
E, turnuvalar başlayınca e, otomatik hemen de katılmak istedim. O yüzden e, arkadaşlarımla birlikte güzel bir takım olduk. Çok mutluyum. Yani o kadar mutluyum ki şu an açıklayamam. Beşinci golü de ben attım. Beş tane gol attım. Şu an çok sevin- seviniyorum.